Ya baba, pazartesi ilkokula mı başlıyorum ben ya? Hayır, ilk gün seni ben götürüp bırakacağım ne demek ya?
Yersen kızım. Biz Adanalıyık, Allah'ın adamıyık. Biz de böyle. O iş yerindeki bütün zibidiler ilk önce kimin kızıyla muhatap olduklarını bilecekler. Ona göre ayaklarını denk alacaklar. Yoksa işmiş yok. Akşama kadar oturup koca vurma programı izlersin. Gördüğün gibi Ali'cim. Hemen şimdi gidip bir adak kestiriyorsun. Eyüp Sultan'da da dualar ediyorsun ki sizin bebeğiniz de bu cadı gibi olmasın.
Aa, Ali abinin çocuğu mu oluyor?
İnşallah.
Ya bu gerçekten süper bir haber Ali abi ya. Tebrik ederim.
Amirim.
Çok sevindim ya. Ay ne güzel. Engin, biliyor musun Ali abinin çocuğu oluyormuş. Hatta büyük ihtimalle de evleniyorlarmış.
Tebrikler.
Sağ ol.
Hayırdır koçum, ne oldu? Ne var? Niye giriyorsun delikanlılar gibi odaya? Ne oldu?
Amirim şimdi haber gönderdiler. Yeni müdür sizi bekliyormuş.
Ne? Yeni müdür mü?
Hani önümüzdeki ay geliyordu bu adam? Hani bir ay daha rahattık?
He vallahi Ali ya.
Ben de hiç bilmiyorum amirim. Koltuk boş kalmasın diye acil bir atama yaptılar herhalde.
Hadi kalk koçum kalk. Gidip tanışalım şu yeni müdürle de. Ulan, hay Allah ya. İnşallah yine her şeye ceza veren aksi bir adam çıkmaz da. Rahatımız bozulmaz arkadaş ya.
İnşallah abi.
Niye bakıyorsun öyle?
Ben de seninle geleceğim iş yerine.
Gelebilir miyiz?
Tabii gelebilirsiniz.
Bu ne lan, Amerikan artistleri gibi?
Favoriler mavoriler. Böyle müdür mü olur oğlum?
Öyle ama yumuşak bir mizacı var sanki. Bize çok fazla engel olmaz gibi duruyor.
Ama inşallah, inşallah.
Siz benden bir şey mi istemiştiniz acaba?
Yo, estağfurullah müdürüm. Biz sizden niye bir şey isteyelim ki? Hayır, siz bizi emretmişsiniz. O yüzden biz de çıktık hemen geldik.
Yok ama ben...
Ben organize şube amirlerinden Ali Gökdeniz müdürüm. Maraz Ali de derler. Belki ismimi duymuşsunuzdur.
İyi de ben...
Ben de aynı Ali arkadaşım gibi organize şube amirlerinden Yavuz Yıkkaya müdürüm. Bana da Adanalı derler. Mutlaka ben de daha önce duymuşsunuzdur.
Yalnız arkadaşlar ben...
Ama siz yine de bizim hakkımızda başkalarının anlattıklarına o kadar da inanmayın derim müdürüm ben.
Evet. Bizim için çok yaramaz, haylaz çocuklar derler. Ama hepsi kuru iftira. Bizim hiç öyle haylazlığımız, laf dinlemezliğimiz falan yoktur.
Ya tabii canım. Hiç öyle bir şey yok. Yani kim uyduruyor ki bunlar bilmiyorum ki müdürüm. Zaten ya bakmayın siz öyle kulağınıza arada bir gelir böyle şeyler gelmişse de siz onları aldırmayın. Yani milletin ağzı torba değil ki büzesin.
Çok güzel söylüyorsunuz da...
Sizin emrinizde çalışmak bizim için büyük onur olacak müdürüm.
Ama anlamıyorsunuz. Ben burada sadece...
Umarım sizin liderliğinizde ben ve ekip arkadaşlarım hep beraber el ele verip çok başarılı operasyonlara imza atacağız müdürüm. Merak etmeyin.
Yahu bir izin verin de ben konuşayım artık.
Buyurun müdürüm.
Kızdırdık adam oğlum.
Ben müdür filan değilim.
Hı?
He, anladım. Ne? Değil misiniz?
Değilim tabii.
Müdür yardımcısı galiba.
Herhalde.
Ya hocam ben müdür yardımcısı filan da değilim.
Çok affedersiniz ama siz kimsiniz o zaman?
Ben bilgi işlem bölümünde çalışıyorum.
Bilgi işlem mi?
Evet.
Kardeşim, madem müdür değilsin ne işin var müdür masasında?
He? Ne duruyorsun orada sabahtan beri müdür müdür? Artist artist bakıyorsun böyle. Allah Allah ya.
Yeni müdürün bilgisayarını ayarlamam için beni buraya gönderdiler. Ben işimi yapıyordum. Siz geldiniz bana merhaba müdürüm dediniz. Ben size durumu izah edeyim dedim ama siz konuşmama izin vermediniz ki.
Allah Allah ya. Rezil olduk ya. Ne gülüyorsun? Çok mu komik? O zaman yeni müdür nerede kardeşim?
Buradayım. Merhaba arkadaşlar. Ben yeni müdürünüz Elif Dağcı.